on beş Ekim sabahından herkese günaydın. Merhaba, umarız sağlıklı bir şekilde ulaşıyordur sesimiz size. Sağlığınız yerinizdedir. Bugünlerde en büyük hazine. Grip aşısı. Hemen gündemimizi özetleyelim. Ee, bakalım on beş Ekim, on dört Ekim'den kalanlar ve on beş Ekim'in gündemi Eskişehir Net'te işte sabah sabah karşınızdayız. Ee, birkaç zamandır etrafımızda bir koşturma, bir telaşe, eczacı dostlarımızı aramak. Grip aşısı var mı? Grip aşısı yok mu? Ne zaman gelir? Beni sıraya yaz. Grip aşısı böyle. Kim olacak grip aşısını? Ne olacak? Müthiş bir gerginlik bulamıyoruz. Grip aşısı, eczaneye gidiyoruz, işte isimleri yazdırıyoruz. Herkes birbirini arıyor. Kim olacak? İşte biraz bizi ferahlatan bir açıklama. Grip aşısı, herkes grip aşısı olmak zorunda değil. Bir, herkes grip aşısı olmak zorunda değil. Bu bile başlı başına biraz bizi ferahlattı. Şimdi bakalım kim söylüyor bunu? Gaye Usluer. Profesör Doktor Gaye Usluer, biliyorsunuz korona günlerinde işte Mart'tan itibaren sayarsak sürekli konunun takipçisi, her yönüyle rakamlardan işin işte dezenfektan boyutuna, oradan aşılara, oradan pek çok konuda fikir belirtiyor. Sadece bizler Eskişehir'de değil, biliyorsunuz Osman Gazi Üniversitesi'nde tıp fakültesinde görevli. Türkiye'yi de bu konuda aydınlatıyor Gaye Hoca. İşte o paylaşımını sizlerle paylaşıyoruz ki biz de biraz rahatlayalım. Yani eczanelere gidiyoruz. Aşı zaten yok, grip aşısı. Ama sıra çok. Bir eczacı arkadaşımız beş yüz kişinin isim yazdırdığını söyledi. beş yüz. Geçen yıl kendisine gelen e, hani on beş yirmi civarı bir aşı dedi. Bu sene o da gelir mi bilmiyorum dedi. Ama bakın beş yüz isim. Bir eczacıda, sadece bir eczanede beş yüz isim var. Bakalım ne diyor Gaye Hoca? Tam olarak o paylaşımı yapayım sizinle. Herkes grip aşısı olmak zorunda değil. Ancak altmış beş yaş üstü ve kronik hastalıkları olanlar her yıl grip aşısı olacak. Bu yıl kovid on dokuz nedeniyle zorunluluk daha fazla. Zorunluluk durumunda olan herkese yetecek grip aşısı ne zaman gelecek? Gelecek mi? Evet, herkes olmak zorunda değil. Bazılarımızın önceliği var. Tamam, altmış beş yaş üstü ve kronik. Onlar da gidip yazıldılar. En azından onlara yetecek kadar aşının gelmesini umuyoruz. Diliyoruz, bekliyoruz daha doğrusu. Ama en azından böyle hepimiz de gidip hani aşı yok diye bir strese girip yeni bir kendimize bunalım alanı, gerginlik alanı yaratmayalım. Hemen geçelim. Yeni yasaklar.
Geldi mi, gelecek mi? Yaz bitince yeni yasaklar gelir. İşte turizm sezonunun kapanmasını bekliyorlar. Değil mi? Bu tarz şeyler. Ah, bahar geldi geçti. Yazdan da hiçbir şey anlamadık. Ama bir yandan da kış geliyor. Elimiz böğrümüzde. Başta ekonomi olmak üzere çok ciddi sıkıntılar bizi bekliyor mu? Bir sıkıntılı haber Paris'ten, Fransa'dan geldi. Çok kötü. Ne oldu Fransa'da? Cumhurbaşkanı çıktı, dedi ki işte biz de oraya doğru mu gidiyoruz? Ama ikinci bir sokağa çıkma yasağını, herhangi bir kısıtlamayı da kaldıracak gücümüz yok. Lütfen dikkat edelim. Lütfen. Yani bunu artık nasıl anlatacağız bilmiyorum ama çok sıkıntılı. Yani e, gerçekten ikinci bir dalga mı neyse onun adı, kaldıramayız. Esnaf kaldıramaz, bizler kaldıramayız, hiç kimse kaldıramaz. Büyük bir mutsuzluk çıkar ortaya. Ama mecbur kalınca da işte Fransa. Bakalım on yedi Ekim'den itibaren rekor artışlar, vaka sayılarında Fransa'da rekor artışlar. Öyle değil mi? yirmi bir sıfır altı saatler arasında. Hani biraz daha e, kabul edilebilir mi diyeceğim. Ama o saatten sonra iş yapanlar da var. Ah, geliyor geliyor iş bu ticarete, bu paraya dayanıyor. on yedi Ekim'den itibaren Paris'te, başta Paris olmak üzere bazı büyük şehirlerinde yaklaşık sekizdi yanılmıyorsam, on yedi Ekim itibariyle saat dokuzdan sabah altıya kadar Fransızlar sokağa çıkamayacak. Çünkü sokağa on üç Ekim'den on üç Ekim'den yirmi yedi Ekim'e kadar, yani on beş gün süreyle her türlü toplantı ve gösteri, yürüyüş, konser, şenlik, açlık grevi, oturma eylemi, stand açma, imza toplama, çadır kurma, el ilanı, bildiri, broşür dağıtma, sticker yapıştırma, afiş, poster asma, balon uçurma, balon uçurma da mı var ya? Her türlü etkinlik ve eylemlerin yapılması yasaklandı. Evet. Ta- tarihi tekrar edelim. on üç Ekim. Yani dünden e, on üç Ekim'den itibaren, dün on dördü, yirmi yedi Ekim'e kadar on beş gün süreyle işte bu yeni yasaklar geldi. Umarız dikkat ederiz ve daha fazla ileriye gitmez. Aslında bu bile biraz e, zaten şeyleri biliyorsunuz, bu seminerdir, genel kuruldur, kooperatifler olsun, S T K, onlar zaten yasaklanmıştı. İşte yeni yasakları duyurdu valilik. Fransa'yı da söyledik. Yani yurt dışı neden önemli biliyorsunuz. Önce oralar, mesela İtalya'yı hatırlayın, İspanya'yı hatırlayın. Böyle dalga dalga dünyaya yayıldı. E şimdi bizde de e, rakamlar, hani kim vaka kim değil, semptomlu değil mi, gösteriyor musun, te, negatif pozitif derken bu rakamlar da açıklandığı zaman bir müddet yani tedirginliğimizin biraz daha artacağını düşünüyoruz. Gelelim Diğer konu başlığımıza. AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan Spor Bakanı ile görüştü. Çok önemli bir görüşme. Neden? Çünkü yatırımlar var. Bazıları bekliyor. Bazıları yıllardır bekliyor. İşte o. Muhtemelen bu metne yazılmamış ama Eskişehirspor'da görüşülmüştür diye düşünüyoruz. Metinde yazılanlar neler? AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na gitti. bir. Yenikent'teki yüzme havuzu. Artık yani havuz problemine döndü. Yüzme kısmı gitti. Zaten yüzülemiyor. Orada çok güzel bir kompleks oldu. Diğerleri halledildi. Sadece bu kaldı. Bir. Bilgi alışverişinde bulunduk demiş. Sarıcakaya ilçesindeki sporcu eğitim merkezi Sarıcakaya'da, Mihalgazi'de bulunan gençlik kampının durumu, bunların bir an önce tamamlanmasını, faaliyete geçmesini talep ediyor. De Beylikova ilçesinde yapımı devam eden sentetik çim sahanın bir an önce tamamlanması, yine Sivrihisar'da ihtiyaç olan sentetik çim saha konusundaki görüşlerini, buradaki talepleri iletmiş Zihni Çalışkan Eskişehir adına. E, hepsi çok önemli ama bir yüzme kültürünün neredeyse hani belediyeler olmasa, Büyükşehir Belediyesi'nin biliyorsunuz Kent Park'ın yanında işte spor, e, bu konuyla ilgili biraz kulüpler var. Onlar e, başka Ertuğrul Gazi Su Sporları Merkezi Tepebaşı Belediyesi'nin yani neredeyse yüzecek alan yok. Bazı otellerin olabilir ama herkesin kullanma imkanı olmayabilir. Şu yüzme havuzu meselesi çok önemli. Bakın belki de şampiyonlar çıkacak ama önünde böyle bir engel var. Bu da bittiği zaman harikulade bir şey olacak. Gerçekten çok güzel. Şimdi geçelim bir başka partiden bir haber verelim. Deva Partisi. Deva Partisi ilçe kongrelerini yapıyor. Ali Babacan'ın biliyorsunuz Deva Partisi. Gelen gidenler de oluyor ama nedense böyle mesela Gelecek Partisi'nde de birileri gelip gidiyor. Deva Partisi'nde de bir iki esnafı görüp gidiyorlar. Basına haber verilmiyor ya da bizim haberimiz olmuyor, bilmiyorum. Ee, bir iki esnaf ziyareti yapıp gidiyorlar. Eskiden hani bu işler daha belki de korona nedeniyle olabilir. Bilmiyoruz. Oraya bir soru işareti koyalım. Evet, Sivrihisar İlçe Kongresi'ni tamamladı. Deva Partisi İsmail Haşim Ateş Başkanlığı'nda biliyorsunuz Temmuz ayında İsmail Haşim Ateş görevi yetkiyi aldıktan sonra bir teşkilatlanma ekibini kurmak üzere çifteleri tamamlamıştı. Şimdi de Sivrihisar İlçe Kongresi tamamlandı. Başkan Şenol Çakır, tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Siyaset her zaman zor bir iş. Memlekete hizmet etmek isteyenlere Allah kolaylık versin. Ee, Deva Partisi haberi.